Merhaba arkadaşlar, videomuzu mühendis beyinler nokta net sitesi için hazırlıyoruz. Bu hafta sizlere dizilerden bahsedeceğiz. Dizilerle ilgili ilk programımızı yazdık gördüğünüz gibi ekranda. E, bu programla ilgili e, birkaç size vermek istediğimiz bilgiyi hemen paylaştıktan sonra programımızı çalıştırıp e, serial monitörde görüntüleyip e, videomuzu sona erdireceğiz. Burada tanımlamış olduğumuz char olarak tanımladığımız harfleri char olarak tanımlıyoruz. Bildiğiniz gibi integer olarak tanımlayamıyoruz. Integer sayılar için kullanılan bir değişken tipidir. E, bununla ilgili e, eğer değişken tipleriyle ilgili bilginiz yoksa birinci veya ikinci yazımızı okuyarak değişken tipleriyle ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Burada char olarak harflerde on altı tane on altı tane eleman olduğunu belirttik ve on altı tane elemanımızın girdisini bu şekilde buraya yaptık. E, bunu nasıl da yapabilirdik? Aslında burada eleman sayısını belirtmeyip kendisinin eleman sayısını tespit etmesini de sağlayabilirdik. Bununla ilgili yazımızı detaylı olarak okuduğunuz zaman e, gerekli bilgilere erişeceğinizi umuyorum. Eğer anlamadığınız bir kısım olursa sitedeki yorum kısmından da sorularınızı bana iletebilirsiniz. Diğer e, değişken tipimizi ise, e, diğer değişken tipimizi, dizimizi ise sayılar olarak tanımladık. bir üç beş yedi sayıları burada yer alıyor. Hemen akabinde Serial Basion dokuz bin altı yüz, yani Arduino'muzla serial monitör üzerinden dokuz bin altı yüzüncü porttan bir iletişim sağlayacağımızı belirttik. E, burada ise e, for, e, for komutuyla beraber on altı tane sayımızı tek tek geriye doğru düşürme, yani geriye tek tek e, ekrana yazdırmasını söyledik programımıza. Daha sonra e, yazdırmasını söylemedik daha henüz. E, düşürerek gerçekleştirmesini söyledik ve serial println komutuyla bunu serial monitörde bizim ekranımıza getirmesini söyledik. Aşağıdaki komutumuzda ise bakın burada dört tane elemanımız olduğu için dört tane elemanımız olduğu için dörtten geriye düşürerek ekrana yazdırmasını programımıza belirttik. While komutuyla da sonsuz döngü oluşturarak programımızı kilitledik. Hemen compile edip e, programımızı, Arduino'muzu yükleyelim ve kontrol edelim programımız çalışıyor mu? Serial monitörümüzü açtık. Evet, e, biraz hızlı geldi. İsterseniz bunu e, delay komutuyla e, biraz daha yavaş gelerek, hani gözümüzün daha net olarak görmesi için e, hız biraz daha yavaş boyutta gelmesini sağlayalım. Hemen alttakini, alttaki içinde iki yüz milisaniye cinsinden bunu da belirtelim. Diğerinde de belirtelim isterseniz. Tekrardan programımızı compile edip Arduino'muza yükleyelim ve daha yavaş iki yüz milisaniye aralıklarla geldiğini şu anda göreceğiz. Evet. Bu şekilde daha estetik bir görüntüye sahip oldu ve dizilerden faydalanarak programımızı oluşturmuş olduk. Bu şekilde dokuz bin altı yüzün, bakın serial monitörde serial Basion olarak belirlediğimiz komutu serial monitörde de dokuz bin altı yüz olarak seçtik ve bu şekilde görüntülemeyi şansına sahip olduk. Anlamadığınız bir yer ol-, olursa tekrardan belirtiyorum. Sitemizdeki mühendis beyinler nokta net sitemizdeki yorum kısmından bize iletebilirsiniz.